Arkadaşlar merhaba. Saat 2. Yolumuz bayağı uzun. Erkenden çıkıyorum. Bir arkadaşı da alacağım. Oradan devam edeceğiz. O zaman Mera'da görüşmek üzere. Dostlar yolculuğumuz başladı. Murat Başkan'la Mera'ya bir 5 kilometre kaldı. Yaklaşık 2,5 saattir yoldayız. Ama yaklaştık.
Vallahi giden çok.
Dostlar Mera'ya geldik. Işığı da kurdum şu şekilde. Hadi o zaman işe koyulalım. Murat Başkan rast gelsin.
Eyvallah abim, sana da rast gelsin. Kepçe getiriyor. Vardır onda. Abi bak sazan gibi olmaz ha.
Olta attık. Demin bir vuruş aldım alabalıkla alakalı. Ama devamı gelmedi. Bakalım hava aydınlansın. Devam ediyoruz. Arkadaşlar günaydın. Tek bir vuruş oldu. Oltayı attıktan sonra yarım saat sonra falan. Şimdi saat 8 civarı. Artık bakacağız.
Şimdi bir kahvaltı yapalım. Çorba içelim, içimiz ısınsın şöyle sıcak sıcak. Havada <clears throat> soğuk, baya soğuk. Bakalım. Hadi devam ediyoruz.
Elleri kayıyordum. He?
Ana çekmiş bir sıcağı.
Elim kayıyor usta. Arabalı. Kobra oynamaz kobra. Parası güzel ama değil mi?
Manzara güzel. Çorbamızda sıcak sıcak bir çorba içelim.
Arkadaşlar saat 10. Kahvaltı yapmak için biraz güneşin çıkmasını bekledik. Şimdi güzel bir çorba içiyoruz. Herhalde soğuk sonbahar kamplarında en güzel kahvaltı çorbadır. Ben seviyorum. Sabah böyle sıcacık bir çorbayla kamp yapmak harika oluyor. Akşam arabayı çalıştırdık. Fırın gibi. Akşam dedim artık sabaha karşı. <coughs> Pek üşümedik ama sabahın o ayazı iyiydi yani. Yenice güneş de çıktı. Bugün açık gözüküyor zaten. Pek artık problem olmaz. Maşallah sen konuşuyor. Murat kim kimse yok.
Yattım uyumuşum abi.
Uyumuş.
<laughs> Şurada. Yine sana böyle.
Akşam şurada oturduk sabaha karşı. Şeyi kurduk. Şöyle oturdum. Şurada koydum kafayı. Murat dedim. Ha, gitmiş. Dedim bak arabaya yatalım.
Burada mı?
Dedim donarsın burada. Vallahi iyi uyuyorsun yani.
Çek çek. Burayı da çek.
Evet dostlar. Hala bir şey yok. Bu arada saat 11'i geçti. Vuruş alamadık. Ama ortam şahane. Çok güzel bir hava var. Tam böyle sonbaharın tadını çıkaracağınız bir hava var. Çorbamızı içtik sıcak sıcak. Üstüne de çay. Ortam şahane. Ama maalesef balık yok. Balıkçılar bile, baksana balıkçı kuşları bile aç herhalde. Bunlar bile karavana konuyor.
Çek çek. Burayı da çek. 109 balık TV. Alabalık yok, sazan yok.
Ben yolumdayım, atmışım oltayı. Sen gelmişsin. Alabalık yemek yok. Yaylı takım yok. Alabalık tutacağım diye gelmişsin.
Hani balık?
Görüyor musun?
Oo.
<laughs>
Bu ne balığı?
Akbalık abi. Daha canlı bak, görüyor musun yazık?
Ah bak, tövbe tövbe.
Bakın geri salacağız suya bunu. İyi bak.
Ufacık.
Bak.
Saat 3 civarı. İki sefer vuruş aldık. Onun haricinde de pek bir şey olmadı. Bir yemek yiyelim.
Selamünaleyküm. Abi rast gelsin.
Aleykümselam.
Abi sabah biz bu tarafa ava geldik de bizim köpek kaldı. Buralara indi geldi mi hiç?
Köpek mi?
Aynen abi.
Köpek.
Aynen abi.
Vallahi hiç görmedim kardeşim, gelmedi mi?
Az belki meraklanır görür şey olur gelir diye.
Yo yo, gelmedi hacım yanımıza.
Yok, köpek gelmedi.
Eyvallah abi. Yok mu şey abi?
Gelmedi.
Yok.
Yok.
Gelirse sen nerede buluruz da?
Hayırlısı abi. Abi siz ne kadar buradasınız?
Akşam 6-7'ye kadar buradayız.
Olmazsa ben numaramı vereyim abi. Yine ben buralarda olacağım da.
Ya kopayı değil mi?
Abi siyah, ufak yapılı, burnunun ucu hafif kahverengimsi beyazımsı, kırmızı tasmalı.
Usta telefon çaldı, ben telefonu çaldırıversen yanına sen. Ya yakalarsak buraya bağlayalım, arayamaz.
Zaten abi görse gelir o.
Buraya inişilmez ortak var burada. Bu ara.
Siz bir geldiniz hatta arabayla bir döndünüz gittiniz ileriden.
Ya biz bir
Gezdik geldik şöyle biz.
Hah.
yukarıya manzaraya bakmaya geldik.
Tam sizin üst tarafınızda köpek tavşan koyuyordu abi. Bir saat kadar kovdu. Sesi bir kesti bir kayboldu.
Tavşanın peşine takıldıysa dolanmıştır.
Abi 1,5 saat kadar kovdu. Sesi bir kesti öyle kaldı. Sana abi söylüyor abi numaramı.
536
536 536 201 09.
201 0902. Sen çaldır ortak, ben öyle bir şey olursa ararım ben seni, gel.
Tamam tamamdır abi, teşekkür ettim. Kolay gelsin size.
Şimdi kardeş
Rast gelsin.
Sağ ol kardeşim.
çek lan çek. Sazan lan.
Sazana mı attın? Sazan oldu geliyor.
Geliyorum sazan halimden geliyorum. Kalamaysa. Yok lan ne bileyim.
Ya bu tarafa götür be. Balık da gelse alınmayacak demektir. Koptu. Biri kopaydı bari. Boş mu?
Bende bir şey yok. Ya iki tane amanın şu bidonlardan, varil bidonlar var ya büyük. Onu yaptıklar ondan koyacağım. Üzerine borularını yapacağım. Suyu devirden yaptıracak, anladın mı? Gölden. Gölden alacak. La şeyin içinden geri göle verecek. Sürekli devirden yapacak.
Ya arkadaşım biri burada alabalık var diyordu ama. Murat gördün mü sen onu? Görmedin mi?
3 tane kaçtı daha gördüm.
Alabalık var diyor adam.
Balık var abi de.
Balığı yiyordu, sadece alası vardı. <laughs> Alayı gördük, balığını göremedik.
Kıvamı nasıl değil.
Oo nasıl kıvranıyor bak. Bak.
Kıvamı yok. Aha gördün mü atlayan alabalığı?
Gördüm.
Alabalık değil mi?
Alabalık da ufak.
Demek ki varmış değil mi? Ben sana var dedim. Büyük küçük vardı bir şey demedim. O değil de şu kaçtığımız canımı sıktı yani.
Hadi lan.
Allah sabahtan beri de. Bu dayarak yiyeceğim.
Allah. Harika olmuş.
Yukarı.
Vay açayım be.
Tabii canım altından üstü kadar harladım ateş. Anladın mı? Burada üstü ağaçlar, mısır, yeşil fasulye, patates bir ağaçlayacağım. Siirt bak. Elleri.
Aha, aha, aha.
Ya.
Vurdu. İkinciye.
Ya gel beni heyecanlandırıp durma.
Vallahi iyi vurdu.
Vuruyor, habire vuruyor sana bak.
Yok ya valla alacak gibi vurdu ya. Bak bak bak. Murat.
Orada bir oynuyorlar.
Gördün mü?
Baş takım mı ki?
Şunda ya şu.
İyi köyden bu. Hızlı çakasın abi. Takılmaz.
Kepçe. Kepçe kepçe.
Sazan geldi. Çek al, çek al.
Ya.
Allah.
Öyle mi koca sana? <laughs>
Çok değişik bir sazan yani.
Ulan gerçek karasından. Kızıl kuyruk.
Şeye gelmiş.
Haberin yemine değil mi?
Havyar yemine gelmiş.
Ya. Ya dedik sana da.
Ağzı da sakatmış. Hop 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 hop. <laughs> Arkadaşlar şöyle bir sazan geldi.
Ha.
Güzel, yakışıklı bir sazan.
Hoş geldin Ali Osman.
Ağzı da daha önce şey almış. Bir sıkıntı olmuş ağzına küçükken.
Bakalım adam.
Baksana.
Daha önceden bu koparttırmış. İkinciye.
Allah Allah, havyar şeyine geldi ya.
Hoş geldin Haydar Bey.
<laughs> Şimdi bunu salıyoruz.
Evet küçük sağlık büyüsün geleceğine.
Hadi. Hadi. Hadi yık götür.
Şu aldı.
Hadi. Kayıttayız olta. Hadi. Zil de bayağı bir aşağı indi. Usul usul vuruyor.
Topluyorum ha Hasan abi.
Baksana ne kadar salmış zili. Bir bakalım. Hiç kimse yok. Dostlar saat 6. Hava da iyice karardı. Akşamüstü güzel bir sazan aldım. Yakışıklı bir sazan. O biraz moral oldu. Tabi taktiği değiştirdim. Alabalığa gelmiştik normalde ama sazana pek atmadık zaten olmaz diye. O da şans alabalık takımına <laughs> sazan geldi. Biraz da mesafeyi falan ayarlamıştım. Şimdi değiştirdim yine. Biraz daha bekleyeceğiz. Sonra olmazsa çıkar gideriz yani. Vuruş aldım.
Daha önce deneseymişim belki sazan için verimli bir av olabilirmiş. Neyse, güzel bir gündü. Güzel bir kamptı. Böyle tam bir sonbahar deminde derler ya, öyle bir gün yaşadık. Keyifliydi. Biraz daha balık yönünden verimli geçseydi daha iyi olacaktı tabii ama sağlık olsun. Bu mevsimde olabilecek maksimum heyecanı yaşadık. Şöyle birkaç saatte dururuz, sonra toparlanırız.